babam. Sana anlatmam gereken gerçekler var. Bana anlatman gereken gerçekler var. Doğru duran babam. Bana nasıl ihanet ettiğini mi anlatacaksın? Kayadan dinledim. Bir de senden dinleyeyim. Anlat. Kaya ne dedi ki, Batuga'nın hakkını bildiğini kaçmasına yardım ettiğini söyledim. Eğer bu bir ihanetse... ...yarlığımı hazırım. Ama önce söylemem gereken önemli şeyler var. Yalancı oğlumun yalanına ortak olmandan daha önemli ne var? Ölüm yarlığı verilmiş bir tegini töreden kaçırmaktan daha önemli ne var? Bana meydan okuyup tahtıma ok saplamandan daha önemli ne var? Timur. Benim oktan falan haberim yok. Nasıl yok? Batuga'dan gelen haberleri babama böyle iletmez misin? Okunucuna taktığım bitikle. Bu bitik Batuga'dan geldi. Ne der, bir bak bakalım. Sana tutkunu göndereceğin yeri haber ederim demiştim. Kendi obasına. Dağ obasına yolla. Bundan sonra da benden gelecek haberleri de tahtında ara. Bu biti onun buyruğuyla tahta. Kartalın gözüne saplamadım mı? Sonra daha tutkunu görmeye gitmedin mi? Hiç inkar etme Temur. Çeşitlerimiz seni dağdan çıkarken görmüş. Kutuganın da orada olduğunu biliriz. Herkesten şüphe ettim. Saraydaki herkesten. Kim tahtımı oksapladıysa, ok hepsinin canını almak isterim. Eğer hain benim oğlummuş, bir oğlum daha beni sırtımdan bıçaklamış. Şimdi senin canını mı alayım? Timur! Oğul canı almak. Yeltenmediğin şey değil babam. Batuga'nın haklı olduğunu öğrendiğimde ona çok kızdım. Hadi anladık töreden sakladın da bizden, ailenden neden sakladın diye çok kızdım. Ama haklıymış. İmdi anlarım. Biz bir aile değilmişiz. Baba oğul değilmişiz. Hele kanlaş, hiç değilmişiz. tahtını saklayarak iyi yapmış Batuga. Haklıymış. Hane ihanetin haklı sebebi yoktur. Oğul da olsa cezasını çekecektir. O da bana ihanet etti. Sen de. Çok merak ederim babam. Sana ihanet ettiğim için mi bana kızgınsın? Yoksa senin yapamadığını yaptığım için mi? Batugo'yu yı yıllarca koruduğum için mi kızgınsın? Gökmenler! Ben neyim? Senin yapamadığını yaptım. Batugo'yu töreni kılıcından korudum ben. Kardeşimi hep ben korudum. Senin yapamadığını yaptım diye kızarsın. Çek! Sen yapamadın. Ben yaptım diye kızarsın. Tekin'i odasına kilitleyin. Ben korudum onu. Batu Bey'i ben korudum. Sen de Bırak! Bırak! bozmuş. konmuş bir obayı basmazlar sanırdım. Kahırlar olsun çeçek bile durdurmadı. <laughs>